Merhabalar sevgili boğa burçları. Herkese 4. Çakra Tarot'tan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum buradan. Temmuz ayı için bir aşk açılımı yapacağız. Temmuz ayında sizleri aşkla alakalı neler bekliyor? Bununla ilgili bilgiler almaya çalışacağım. Diyorum ki boğa burçları için niyetlerimi alarak sevgili arkadaşlar. Boğa burçları için niyetlerimi alarak diyorum ki aşk hayatında boğa burçlarına Temmuz ayında ne gibi gelişmeler bekliyor? Temmuz ayında ne gibi gelişmeler bekliyor diyoruz. Bakalım. Tah tah tah. Evet. Kim o? Ben kapıcı Memo. <laughs> Ne istersin para, avucumu yala. Evet arkadaşlar. Hızlı hızlı açmaya çalışayım da fazla zaman kaybı olmasın sizler için. Arkadaşlar bu bölümleri eğer izlemek istemezseniz sardırabilirsiniz arkadaşlarım. Şöyle. Evet. Yok artık. Oo, aman Allah'ım. Yüzük kartı geldi arkadaşlar. Neler neler oluyor burada. Evet. Neyse hızlı hızlı açmaya çalışayım. Evet. Diyorum ki Temmuz ayında boğa burçlarını aşk hayatıyla alakalı neler bekliyor? Temmuz ayında. Evet.
Evet sevgili arkadaşlar, bakıyoruz şimdi. Şimdi sevgili Boğa burçlu arkadaşlarım için diyorum ki şu anda ikilemde olduğunuz konular var. Bir ikilik yaşamış olabilirsiniz ya da aklınızdaki kişi bir ikileme düşmüş olabilir. Sevgili arkadaşlar. Bu ikileme düştüğü için içine kapanmış olabilir, içine dönmüş olabilir, kendini kapatmış olabilir. Ve şöyle bir takım göstermesi gereken durumlarla alakalı bir şeyleri etrafa göstermek istememek, bir şeylere sıkı sıkıya sarılmak gibi olabilir. Biraz cimrilik enerjilerini de gösteren bir karttır. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki hayatıyla ilgili bir güneş kartı verdi arkadaşlar. Tamamlanmak istediği, güneşi gibi gördüğü belki de. Bir kişiyle alakalı, sizle de alakalı olabilir ya da siz bu şekildesiniz. Her iki taraf için de alabilirsiniz arkadaşlar. Diyor ki bir bilgeliğe ulaşmış. Bir ışığa, bir bilgeliğe ulaşmış. Yani şu an ne yapması gerektiğini bilen, ikileme düşmüş. Bu ikilemdeki belki ikilem yaşadığı için içine kapanmış olabilir. Ondan sonra aslında güneşinin siz olduğunu ya da siz aynı şekilde hissediyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiye karşı bir tamamlanma yaşamak istiyor olabilirsiniz. Bir ikiz alev kartıdır. Bir ruh eşi kartıdır. Güneş kartı. Ayrıca istediğiniz şeylerle alakalı mutlu, huzurlu, güzel bir dönemin geleceğini anlatan bir karttır.
Ve sizle mutlu olan, sizle hayat enerjisi bulan bir kişi ve şu anda belli bir aydınlığa ulaşmış olarak çıktı burada. Ya da siz bu şekildesiniz. Ve bir an önce sizle bir araya gelip sevgili arkadaşlar, görüşmek isteyen, bir araya gelmek isteyen, mutlu olmak isteyen bir kişi var burada. Yani dileği sizsiniz arkadaşlar. Ya da sizin aklınızdaki kişiyle alakalı siz de bu şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Yani enerjiler bu yönde. Öyle söyleyeyim. Temmuz ayında. Diyor ki burada bir tılsım kraliçesi verdi. Tılsım nedir? Toprak grubudur arkadaşlar. Toprak grubu bir kişi olabilir aklınızdaki kişi. Toprak grubu özellikleri yoğun bir kişi olabilir. Yükseleni ayı, artık güneş burcu, öyle söyleyeyim. Böyle bir kişi olabilir. Böyle değilse bile sağlam yerinde, yani kalıcı adımlar atmak isteyen, böyle nasıl diyeyim ben, hızlı değil yani, dikkatli ve tavırları ileriye yönelik plan yaparak ilerlemeyi tercih eden bir kişi hayatıyla ilgili. Sabit, güvenilir. Ya da siz böylesiniz yani. Bu kişi size gelmek istiyor olabilir. Sanki böyle bir şey verdi. Ama şöyle, şu an hayal aşamasında arkadaşlar. Hayallerde sizle bir araya gelip hayali sizsiniz yani, size ulaşmak. Evet. Şimdi arkadaşlar kartların şu üzerlerinde okuyayım. Eksik olmasın yani. Şimdi kılıç ikilisi arkadaşlar. Asıl saflığınıza ulaştığınızda Musa ve Firavun huzura erer diyor. Şöyle, burada ne diyor arkadaşlar? Tamamen bebeklik durumlarınıza, yani saf, temiz, çocukluğunuzdaki gibi arkadaşlar. Böyle duruma geçtiğiniz zaman diyor huzura ereceksiniz diyor. Belki şu anda bulunduğunuz durumdan ya da yerden memnun olmayabilirsiniz. Memnuniyetsiz olduğunuz bazı durumlar olabilir. Bununla ilgili olarak da sevgili arkadaşlar, kendinizi korumaya çalışıyor olabilirsiniz. Belki de işte dediğim gibi içinize dönmüş olabilirsiniz ya da karşı taraf bu şekilde içine dönmüş olabilir. Burada diyor ki gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Kale gibi sağlam arkadaşlar.
Kale gibi sağlam olabilmeniz için ve huzurlu olabilmeniz için burada. Onu da söyleyeyim. Ne diyor? Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Geçmişe takılmayın arkadaşlar. Geçmişe bağlı, geçmişten getirdiklerinizi, kötü şeyleri şu anki ilişkinize, her iki taraf için de söylüyorum, yansıtmaması gereken bir dönem. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Temiz. Bunun bilincine Temmuz ayında varacak olabilirsiniz. Ve bu bilince vardıktan sonra sevgili arkadaşlarım, tamamen şu evreyi tamamladıktan sonra hayallerinize kavuşup bir araya gelecek olabilirsiniz. Kalıcı, sağlam. Şimdi burada diyor ki, evet, şimdi bu bir şöyle söyleyeyim. Burada mesela çok fazla arkadaşlar dinarlar geldi. Paralar, yani para durumları geldi. Belki şu anda bir para durumuyla da sınanıyor olabilirsiniz. Ya siz ya karşı taraf. Maddiyat bağlantılı bir şeylerle ilgili şu anda sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ya da kendinizi güvende hissetmemekle alakalı bazı durumlar yaşadığınız için kendinizi kapatıyor olabilirsiniz ya da karşı taraf. Bakın ne verdi? Ev, yüzük, ölüm ve belki de mahkeme. Böyle bir durum verdi arkadaşlar. Şimdi bu ev nedir? Ev olabilir, arsa olabilir, bir taşınmaz olabilir. Ne bileyim ben. Ya da aynı çatı altında bir akit olan bir durum. Yani bir sözleşme durumu. Verdi burada bir yüzük verdi. Şimdi bu belki aklınızdaki kişiyle evliydiniz. Belki bir iş yeri bağlantılı bir anlaşmanız olan birisi aklınızdaki kişi. Yani kendinize göre alın gene arkadaşlar. Atıyorum ya evlenecektiniz, bir ev durumu oldu.
Atıyorum ev almaya kalktınız ya da ev kurmaya falan kalktınız. Bununla alakalı bir bitiş verdi arkadaşlar. Ve resmi bir kurum durumu. Bu resmi kurum <clears throat> her şey olabilir. Okul olabilir, ne bileyim ben mahkeme olabilir. Resmi daire ile alakalı bazı konularla ilgili arkadaşlar bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz ve bir bitiş durumları olmuş olabilir. Evet. Burada diyor ki güzel bir aşk, tutku, gerçek aşk durumlarıyla alakalı olarak önümüzdeki günlerde haber alacaksınız dedi. Bir bitiş olsa dahi sevgili arkadaşlar önümüzdeki günlerde bir haber alacağınızı ve güzel gelişmelerin olacağını söyledi burada. İşte bu bir evlilikteyse arkadaşlar birinizle bir bağınız olabilir. Ya da atıyorum aklınızdaki kişi sizle ilgili evlilik durumlarını düşünüyordu, yüzük durumlarını düşünüyordu. Siz belki böyle düşünüyordunuz. Bunlarla ilgili birazcık sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Şimdi burada diyor ki bir güven durumunu verdi ve köpek kartını verdi arkadaşlar. Güvenle alakalı bazı durumlar. Belki her iki tarafta birbirine güven duymak istiyor. Belki de güvenemediği bazı durumlar var. Bununla ilgili arkadaşlar güven durumlarını düzeltmek için mücadele. Belki de bu ev, taşınmaz mal ya da iş konularıyla bağlı, iş yeri <clears throat> durumlarıyla bağlantılı olarak güvenle alakalı bazı konular, mevzular. Burada diyor ki belki birbirinize güvenmeye başlayacaksınız. Evet. Evet. Yani tamamen aslında aklınızdaki kişiden, karşıdaki kişi de sizden belki. Böyle bir masumiyet, bir işte güven dolu bir beraberlik, güzel gelişmelerin olmasını istemesi durumlarıyla ve tamamen saf, masum bir sevgi, masum bir birliktelik ve evlilik durumları ya da işte sözlü, nişanlı falan filan bu tarz durumlar olmuş olabilir aranızda. Belki de çocuk, şimdi burada bir çocuk kartı da verdi, onu da söyleyeyim. Bu bir Bazı kişilerin sizin beraberliğinizden ya da evliliğinizden etkilenme durumları olacak olabilir. Genç birisi olabilir, çocuk olabilir atıyorum. Belki de evlenmek için masumiyet dolu bir ilişki beklentiniz var. Evet. Bazı gelişmeler olacak olabilir önümüzdeki günlerde, Temmuz ayında arkadaşlar. Kıskançlık duygusu, kaybetme korkusu durumları belki de birdenbire önünüze çıkabilecek tehlikeli bir durum dedi burada. Ve yılan kartı arkadaşlar. Yılan nedir? Bir karmik bir durum olabilir, onu söyleyeyim. Karmanın kartıdır arkadaşlar. Karma kartıdır. Kaybetme korkusu, kıskançlık durumlarından dolayı belki de karşınıza çıkacak bazı işte dediğim gibi tehlikeli durumlar olabilir. İyi görünen, dost görünen düşmanlar olacak olabilir. Birbirinizle alakalı olarak birbirinize dikkatli olup kendinizi korumaya almanız gerekiyor. Sizde kötülük yapmak isteyecek birileri olabilir. Bu kıskançlık mevzularıyla alakalı da, yani bunları da ilgilendiren bazı durumlar dedi burada. Burada dikkatli olun arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi evet. Çok fazla bir şeyler beklemiş olabilirsiniz karşı taraftan. O sizden çok fazla belki bir şeyler bekledi. <clears throat> Arkadaşlar biraz hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz ya da yaşayacaksınız Temmuz ayında. Şimdi burada diyor ki sevdiğiniz kişiyi sinirlendirecek ya da onun sizi sinirlendireceği bazı durumlar cereyan edebilir dedi. Buna dikkat edin dedi. Her iki taraf için de. Çünkü şuradaki kart beni bozdu arkadaşlar. Şurada bir size bir düşmanlık yapmak isteyen birisi olabilir. Bu kişiye karşı dikkatli olun. Ama diyor ki burada özlemi çekilene ve sevilen kişiye duyulan Kavuşmak istenen kişiyle alakalı olarak vuslat, yani özlemi çekilene erişmek, yani bir araya gelme durumları söz konusu olabilir. Güzel gelişmeler ilerleyecek olabilir yani. Şöyle, çünkü burada bir bitiş verdi. Kıskançlıktan dolayı bir bitiş sanki. Bazı kişilerin de araya girmesi sebebiyle böyle bir durum verdi. Burada da diyor ki aşkınız diyor tehlike altında diyor. Dikkat edin diyor. Kontrolünüz dışında bazı olaylar gerçekleşebilir ve hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ama diyor dikkatli olun diyor. Sevdiğiniz kişi, siz ya da o kişi birbirinize sinirlendirecek şeyler yapmamaya çalışın dedi sevgili arkadaşlar. Burada evet. Kafanızda her iki tarafta sevgili boğa burçları netleşecek olarak görünüyor. Yapılan hatalar olabilir. Şimdi bakın burada diyor ki Vuslat kartı, yıldızlar kartı. Sizi yıldızı gibi gören ve sizi özleyen, sizinle bir an önce birleşmek isteyen bir kişiyle alakalı görüşmeniz olacak. Şöyle bir sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bazı kişilerden dolayı olabilir bu. Ama diyor ki sizi yıldızı gibi görüyor ve bir an önce sizle birleşmek istiyor. Aşk var, sevgi var. Haber yollayacak ve kafanızda netleşeceksiniz dedi. Ve bu kişi yaptığı yanlışları ya da siz yaptığınız yanlışları telafi etmeye çalışacaksınız dedi. Muhtemelen bu bir şekilde sanki ya karşı taraf birilerine atıyorum çok iyilik yapmayı seviyorsa fazla gereğinden fazla iyilik durumları yani. Birileri için birileri bir şeyler yapmak için belki de şu kişiyle alakalı. Çünkü bu dost görünen bir düşmanı söyler yani. Belki de birilerine ilgili olarak yardım etmek gibi bir şeyler falan filan yaparken belki kıskançlık durumları, hayal kırıklıkları gibi durumlar söz konusu olabilir dedi. Ama telafi ondan sonra etmeye çalışacak, sizi seven, sizin de sevdiğiniz sonradan düzelecek olan bir durum verdi. Onu söyleyeyim. Güzel yani. Sonuç iyi. Tatlıya bağlanıyor arkadaşlar sonuçta. <clears throat> Şimdi diyorum ki enerjiniz ne yöndeymiş? Enerji kartlarından alalım. Temmuz ayında enerji. Boğa burçlarının.
Güç ve başarı, aydınlanma, pozitiflik, ego ve baba figürü dedi sevgili arkadaşlar. Ya aklınızdaki kişi ya siz bu şekilde olabilirsiniz. Biraz egolar yüksek olabilir. Ya da atıyorum bir baba figürü böyle dediğim dedik birisi olabilir hayatınızdaki kişi. Yani ondan sonra ama diyor ki güç, başarı, aydınlanma ve pozitif bir şekilde ilerleyeceksiniz Temmuz ayında arkadaşlar. Şimdi sevgili canlarım söylüyorum, burada bir ateş elementini verdi arkadaşlar. Ateş elementini verdi. Ay. Evet. Şimdi burada bir çok fazla paraları verdiği için toprak elementi biraz yoğunlukta olabilir. Bir ateş elementini verdi arkadaşlar. Başak Burcu'nu verdi. Onu söyleyeyim. Başak Burcu. Bakıyorum burada ne vermiş? Aşağıda bir şey var mı? Evet, evet. Su elementini verdi arkadaşlar. Yani yine de bunları da söyleyeyim de aklınızdaki kişi bu şekilde birisi olabilir. Yani böyle de bu konuyu da söyledikten sonra Güneş, Ay burcu ya da yükseleni bu şekilde olabilir. <coughs> Temmuz ayının size güzelliklerle gelmesini diliyorum buradan. Aşk hayatınızda güzel gelişmelerin, mutlu, güzel, huzur dolu gelişmelerin olması dileğiyle diyorum. Sevgili canlarım, öpüyorum hepinizi buradan. Beğeniyorum ve abonelikleri unutmazsak sevinirim arkadaşlar. Telefon numaralarında, WhatsApp numaralarında açıklamalar ve sizin yorumlar kısmına yapıştırıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere sevgili boğa burçları.